Türkiye'nin her yerinden e, herkese günaydın diliyorum. E, şirketlerinizin kontrollü büyümesi, evet koşullarımız zorlu ancak bu koşullar altında büyümek mümkün mü? Evet, büyümek mümkün. Bilgi her yerde var. Ancak başarılı işletme ile başarısız işletme arasındaki en büyük fark nedir diye sorarsanız aksiyon almak. Burada çok değerli bir katılım sayısı var. Ben şunu yapmak istiyorum. Şu an hangi zorluklarla yaşıyoruz? Hadi gelin e, birlikte e, bir onu görelim. İşletmenizde şu an yaşadığınız zorluk zorluklar neler? Yüzde otuz dört oranında nakit akışı sıkıntımız var. Yüzde kırk üç pazarlama planı yok. Yüzde otuz altı yeni müşteri kazanmak, ekip yönetimi ve performansı arttıramamak bakın yüzde elli yedi. Zaman yönetimi yüzde kırk. Şimdi biyofolarınızı merak ediyorum. Bakın bugün bu kadar konuştuk. İki saatte beni dinlediniz. Teşekkür ederim. Hala altmış bir kişiyiz. Şunu görüyorum, ilgi de fazla. Ne kaldı cebinizde? Yani ne fark ettiniz? Bunlar çok önemli ve değerli. Buyurun Ümit Bey, nereden katılıyorsunuz? İşletmeniz nasıl bir işletme? Neyi fark ettiniz bu webinarda?
Antalya'da katılıyorum.
Süper.
İnşaat şirketim var. Bir şeyler başarmaya çalışıyorum. Ee, düşünce setimi, düşünce yapımı değiştirmeye çalışıyorum. Sizin e, webinarınızın buna katkı sağladığını düşünüyorum.
Süper. Ne var orada düşünce yapısında en çok dikkatinizi çeken?
Kodlanmışlıklar.
Hmm.
Eski kodlanmışlıklar. E, ailede öğretilen e, işte dediğiniz gibi başkalarından para isteme, tahsilat, işte anne babadan gelen e, öğrenmişlikler, yanlış alışkanlıklar.
Evet. Evet.
Bunları değiştirmeye çalışıyorum. İşte var, kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Yöneticilik bilgisi e, eksikliğim var.
Evet.
Zamanı iyi yönettiğimi düşünüyorum ama eksiklerim var. Bunu da e, danışmanlık alarak böyle e, kendimi yetiştirerek aşmayı planlıyorum. Çok yararlı bir webinar oldu.
Süper.
E, bundan sonra çok faydasını göreceğimi de düşünüyorum. Çok teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Merhaba.
Merhaba hocam. Arka, katılımcı arkadaşlara da merhaba. Ee, altmış bir yaşındayım. Yaklaşık kırk senedir kendi sektörümde çalışıyorum. Ee, İktisat Fakültesi mezunuyum. Fakat bütün öğrendiğimiz her şeylerin eskidiğini fark ediyoruz. Sizi de dinledikten sonra e, eksiklerimizin çok olduğunu gördük. Dördüncü e, katta diye işaret ettik ama e, alttaki katlarda da tam e, dolu olarak yukarıya çıkmadık.
Evet.
Dördüncü kata çıkmadık. Anlattıklarınız, konuya hakimiyetiniz beni etkiledi.
Evet.
E, güzel bir sunum oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Murat Gülcü ben. Ankara'dan katılıyorum. Ee, biz e, sanayi tesislerine, kurumsal firmalara, özellikle sanayiye elektrik otomasyon işleri üreten bir e, mühendislik firmamız var. Bu vizyonu genişletmeyi çok istiyorum. Ama dediğim gibi e, bu konuda e, eğitim almak gerekir. Biraz daha cesur olmak gerekir. E, ve ben bugünkü e, toplantıdan, e, webinardan bende kalan şey şu: e, eğitim. Yani hangi yaşta olursanız olun, nerede olursanız olun, pozisyonunuz ne olursa olsun eğitim, eğitim ve gelişme.
Evet. Evet.
Bu gelişmenin önünde durmamak lazım.
Merhaba Selda Hanım, kolay gelsin. Öncelikle herkese de iyi günler. Çok faydalı e, bir webinar oldu benim için, kendi açımdan konuşursam. E, biz Beyazıt'ta toptan bayan çanta işi yapıyoruz İstanbul'da. Aynı zamanda ürünlerin üretimini de biz yapıyoruz.
Evet.
E, yani tecrübesizliklerimiz vesaire oluyor yaşımız genç olduğu için. Bugün sizden dinlediğim bu iki saatlik webinar dört senelik eğitime bedeldi. Onu söyleyebilirim. Görüşmek üzere inşallah.
Evet, Volkan Bey buyurun.
Ee, Öncelikle çok teşekkür ederim. Ben bütün katılımcıları e, inanılmaz derecede heyecanlandırdığınıza inanıyorum.
Evet.
E, çünkü o dediğiniz bir seneyi aşan firmalar e, muhtemelen burada ve e, anlattığınız her şeyi e, biz acı tecrübelerle zaten bir şekilde yaşadık ve görüyoruz. Aslında bizim içimizdekileri siz bizim <laughs> e, yüzümüze karşı anlattınız, bütün her şeyi ortaya çıkarttınız. Şunu görüyoruz, bu bir aslında e, e, sistematik yaklaşım, bir bilimsel çalışma. Bu da dediğiniz gibi dünyada e, oturmuş bir şey. Bizlerin sadece e, sizler gibi koça ihtiyacımız var. E, ve bu e, ne diyeyim, sizlerin liderliğinde veya tavsiyeleriyle başarıya ulaşacağımıza inanıyorum.
Serkan Kaya.
Tabii Serkan Bey merhaba, buyurun.
Çok değerli bilgiler, çok etkilendim. E, iki bin on sekizde kurumsal hayatımı bitirdim. Kendi e, şirketimi açtım iki bin on sekizde.
Hı hı.
Ama e, söylediğiniz şeyler o kadar e, şey ki yani hepsini alın koyun, yani hepsiyle yaşadım ben. E, ve son bir yıl içinde iki seviyesine çıktım ancak.
Hı hı.
İşte çok etkilendim ama e, bir şey, bir formül e, ilgimi çekti. Ben çarpı yaptıklarım sonuçlar. Ya bu kesinlikle e, her şey <laughs> bizde bitiyor açıkçası.
Evet.
E, çok teşekkür ederim. E, çok değerli katılımcılar, sizin bilgilerinizle çok aydınlandık. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ee, yani bu tip hani karşılamasını ve ya, deneyimlerinizle buluşması beni de ayrı mutlu ediyor. Teşekkürler.
Akın Ziya Ünal ismim.
Evet.
Veteriner hekimim. Peki işletme eksikliğini de e, sizlerle tamamlamayı, sizlerin vereceği e, briefinglerle, yol haritasıyla bize en azından doğruyu gösterebileceğinizi düşünmüştüm ki çok faydalandım bugün. Doğru bir noktada olduğumu da gördüm.
Evrim Hanım merhaba.
Merhabalar. Ee, gerçekten çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum. Ben burada herkes için aynı şeyi düşünüyorum. Bir şeylerin farkında olduğumuz için buradayız. Ben peyzaj mimarıyım. Proje üreten bir firmam var. Kendimle ilgili fark etmeye başladığım bazı şeylerden daha emin oldum aslında. Mesela bazı kodlanmışlıklarımdan.
Hı hı.
Alparslan Yurtsever, Kahramanmaraş'tan e, katılıyoruz.
Aa, geçmiş olsun bu arada.
Aslında teşekkür ederim. Katılımcılara ve sizlere teşekkür ediyorum öncelikle. Yaptıklarımız e, ben ve e, ben burada olarak şirket olarak ele alalım. Şirket ve yaptıklarımız, e, farkındalığımızın yanında yapamadıklarımızı fark ettik. Bu açıdan iyi bir eğitim oldu. E, ben teşekkür ediyorum. Sizin önerilerinizde, yol göstericiliğinizin de bu sürece ciddi katkılar düş- olacağını düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum tüm arkadaşlara saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Emin ben planlama, hayata geçirme, e, yazılı hale getirme konusunda bir desteğe ihtiyacımız olduğu açık açıkçası. E, ben de bu anlamda çok faydalandım sunumunuzdan, etkilendim açıkçası. Teşekkür ediyorum.
Evet.
E, güzel oldu.
Evet Volkan Bey, buyurun.
Ee, öncelikle ağzınıza ça- sağlık. Çok güzel bir verimli e, bizim için eğitim oldu. Aynı zamanda siz araştırma yapmıştım. YouTube'dan da izliyordum zaten sürekli.
Öyle mi?
E, takip edip öyle bir fırsat bulduğumuzda değerlendirmek istedik.
Evet.
E, en çok etki, yani bütün her şey çok mükemmeldi. En çok beni etkileyen işiniz mi sizi yönetiyor, siz mi işinizi yapamıyorsunuz tarzına bir cümle beni çok etkiledi ve ona ilgili hala araştırma yapmaya devam edeceğim özellikle.
Hı hı.
E, aynı zamanda pazarlama mı yoksa satış mı yok e, olası da biz genelde hep satış, sürekli satış, trafik yap, satış, internet satışı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi pazarlama yapıp önce sonra satışa dönmek yönelikler yapmayı düşünüyorum şu an.
Hı.
E, Eminize çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben de teşekkür ederim. Evet, sona geldik. Çok memnun oldum hepinizle e, tanıştığıma. E, hepinize e, bol bol aksiyonlu bir dönem diliyorum. E, unutmayın, buradaki konuştuklarımız, fikirlerimiz vesaire bizi kışkırtıyor. Aha dedirtiyor ama aksiyonlar hayallerimizi gerçek hale kılıyor. E, başarılı bir dönem diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.